Bugünkü dersimizde İstiklal Marşı'nı Osmanlıcadan okuyacağız. Hat, genç hattatlarımızdan Yusuf Bilen'e ait. Başlığın, başlığın harekeli olarak yazıldığını görüyoruz. İstiklal Marşı. Evet, sonda üç nokta olarak şını görüyoruz. Burada e, esre konulmuş çeker olarak. Kahraman ordumuza. Kahraman ordumuza. Kaftan hemen H'ye geçiyor. Bu arada okutucu yok. Daha sonra Ra'ya geçiyor. Şurada mim elif okutucusu. Şurada keşideli nun kahraman. Ordumuza da en sonda A okutan H okutucusu var. Korkma. Evet, korkma. Ee, kaftan sonra burada mim kıvrımı var. Mim bu şekilde. Okutucu olarak da elif gelmiş. Emir kiplerinde, emir kiplerinde ve tam tersi olan, bunun zıttı olan nehi kiplerinde, yani mesela korkma, yapma der gibi bir şeyden men ederken sona gelen A seslerinde mutlaka elif okutucusunu kullanıyoruz. O yüzden burada korkma, sonunda elif gelmiş. Yani H okutucusu gelseydi, H okutucusu gelseydi imla cihetiyle yanlış olurdu. Evet, burada sini görüyoruz. Sönmez. Sin olduğu için so veya su şeklinde kalın okuyamayacağımızı zaten anlıyoruz. Sin harfi olunca ya sö ya da sü olur vav'la beraber. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden, evet şurada nundan sonra, nundan sonra mim var. Sönmeden yurdumun, yurdımın yazılır. Ek olduğu için vav gelmez, y gelir. Yurdumun üstünde tüten en son ocak. Evet, en ve son her ikisi de kâfununi ile yazılan hususi Türkçe kelimelerdendir. O benim, B, nun, mim. Benim milletimin. Evet, benim milletimin tamlama olduğu için kâfununi geliyor. Millet de Arapça bir kelimedir. Şeddelidir. O yüzden iki tane lam olmuyor. Tek lam oluyor. Milletimin yıldızıdır. Yıldızıdır. Y'den sonra bir Y okutucusu Y'yi Y veya Y şeklinde okutur. Gelişine göre yıldız olur. Yıldızıdır. Parlayacak.
Evet, parlamak da e, parlayacaktaki P harfi de en başta üç noktanın birleşik hali olarak gelmiş. Lam elif zaten la okunur. Parlayacak. Cak çek eklerinde klişeleşmiştir. Arada elif veya herhangi bir okutucu gelmez. O benimdir. Benimdir. Yine B, nun, mim var şurada. Sonra dir. O benim milletimindir ancak. Ünlem. Çatma. Evet, çatma. Yine korkmada olduğu gibi nehi olduğu için, yani bir şeyden men etmek anlamı olduğu için sondaki a sesi mimden sonra gelen elifle gösterilir. Çatma. Kurban. Evet, kurbanda kaftan direkt ra'ya geçer. Olayım, kurban olayım, ye mim. Çehreni. Evet, çehre. Ç'den sonra H şu şekilde geliyor. Çehreni. Kimin çehresi? Senin çehreni olduğu için normal nun değil, kâf-ı nuni kullanıyoruz. İkinci tekil şahıs aitlik eki var burada. Ey. Evet. Hemzenin elifin üzerine hemze konduğu zaman zaten e olur. E, Y var. Ey olur. Nazlı, lamdan alt, lamın altında, nazlıda lamın altında Y var. Hilal. Evet, hilal. Türkçe olmadığı için buralarda okutucu gelmiyor. Kahraman. Evet, ikinci defa geldi. Kahraman. Kahraman ordumuza şeklinde başta okumuştuk zaten. Ee, kahraman ırkıma. Evet, ırk da bakın burada ayın geldiği için ırk kelimesinin Türkçe olmadığını anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Çünkü ayın harfi sadece Arapça kökenli kelimelerde kullanılan bir harfti. Buradan bu ırk kelimesinin Türkçe olmadığını anlayabiliriz. Irkıma, kaftan sonra şurada mim var yine. Sonda ise H var. Şu H okutusu. Irkıma. Bir gül. Evet. Bir gül. Bakın keflen olduğu için hemen ince olduğunu anlıyoruz. Ne? Şurada üç nokta var. Ne? Bu şiddet. Şiddet Arapça bir kelime. Ee, burada şedde olduğunu farz, farz edelim. Bu şiddet, bu celal. Evet. Celal. Ünlem var. Sana. Burada klişeleşmiş bir yazım var. Sana yani kaf-nuni ve elif gelmiş sinden sonra. Sin harfinden sonra kaf-nuni ve elif gelmiş ama bu şekilde birleşik olarak ve üstünde üç noktası var. Sana olmaz dökülen. Evet, dökülen lam ve nun sonda. Kanlarımız. Evet, kan, lar, ler eki, çoğul eki zaten bu şekilde klişeleşmiştir. Larımız derken de r'yı okutan Y okutucusu var. Mim ve Z var. Kanlarımız. Sonra, evet, sonra kaf-ı nun ile yazılır. Helal.
Hakkıdır. Evet, hakkıdır. Hak da Arapça kökenli bir kelime. O yüzden H'dan sonra elif olmaz. Hakkıdır. Hakka. Burada da hakka derken sanki şedde var gibi veya iki tane kaf var gibi okuyoruz. Hakka. Yani haka değil de hakka. Tapan. Evet. Kalın bir A sesi olduğu için buradaki T yerine, yani bildiğimiz ince T yerine T kullanılır. Burada P var. Tapan. Milletimin. Tekrar geldi. Milletimin istiklal. İstiklal kelimesi de Türkçe olmadığı için e, eliften sonra direkt sine geçiyor. Kendi vezni gereğince burada Y okutucusu olmuyor. İstiklal.